Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi usulümce donut yapacağım arkadaşlar. Krem şanti, çikolata sosu, e, kur, e, çikolatalar, muzlar, artık ne varsa Hindistan cevizi, bisküvi. Bakalım nasıl bir şey çıkacak arkadaşlar. Hepiniz zaten e, krem şanti, çikolata sos hazırlamayı biliyorsunuzdur. Tek tek göstermeye gerek yok arkadaşlar. Zaten kutuların üzerinde de yazıyor. Şimdi onları hazırlayalım. Diğer aşamaya geçelim. Krem şantimiz ve pudingimiz, çikolata sosumuz oldu arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz susamlı bisküvileri arkadaşlar. Şimdi ben bu şekilde krem şantiden sürüyorum. Arasına arkadaşlar muzdan koyuyorum. Azıcık daha krem şantiden sürüp bir tane daha kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar koyuyorum. Çikolata sosumuzdan da üzerine gezdirdik mi süslemelerden de koyuyoruz arkadaşlar. Bir tane de arasına böyle şekerlemelerden geçirdik mi? İşte arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle yapayım. Ben bir tane de çocuk için yapmıştım böyle. Şu şekilde göstereyim. Şimdi arkadaşlar bunları tek tek süsleyelim bakalım. İşte süslemelerimizi de yaptım. Görüyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Şöyle de göstereyim. Arasına krem şanti koydum arkadaşlar. Çikolata sosu döktüm. Üzerlerini de süsledim böyle. Size güzel, şık, pratik bir atıştırmalık arkadaşlar. Böyle süslemelerle hemen misafirinize şık bir sunum arkadaşlar istiyorsanız. Daha çok önerilerde bulunabilirim arkadaşlar. İnşallah ilerleyen günlerde elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar, dilimizin döndüğü kadar arkadaşlar. İmkanlar el verdiği sürece Çok da güzel oldu arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.